Huzur dolu farkındalıklarımız nasıl oluyor da aniden felaket bir öfke nöbetine dönüşüyor? Bugün size doğaya içimde taşıdığım öfkeden bahsetmek istiyorum ve bir türlü yakamadığım ateşten. Ben Abdullah Mustafa Aydoğdu, meditasyon öğretmeniyim. Ama çoğumuz gibi zaman zaman yerli yersiz, doğanın içinde ya da evde kendi öfkeme yenik düşüyorum. Bugün egomu yüceltmek yerine egomun kazandığı ve benim seyrettiğim bir mücadeleyi anlatmak istiyorum. İnsanlar aydınlanmanın ve meditasyonun hijyenik, kolay bir yol olduğunu düşünüyorlar. Halbuki içimizdeki karanlık yönleri, acıları, derin travmaları uyandıran ve yüzleşmek istemediğimiz yönlerimizle bizi yüzleşmeye mecbur bırakan bir yolculuk bu. Bu haftaki ödevimiz online inziva grubumuzla beraber doğada meditasyon yapmak ve doğayı seyretmekti. Hepimiz seçeceğimiz bir sembol üzerine meditasyon yapacak ve içsel farkındalığımızın derinlerine bu meditasyon aracılığıyla varacaktık. Ben meditasyon yapmadan önce bir ateş yakmaya karar verdim. Fakat ateş yakmanın tahmin ettiğimden daha zor olacağını hiç tahmin etmemiştim.